Selin neredesiniz ya? Allah'ım benim, onları bulamıyorum arkadaşlar. Nereye gitti bunlar? Çocuklar neredesiniz ya? <laughs> Olamaz Darkcurse. Lütfen arkadaşlar böyle benim kanalımı açın arkadaşlar. Bana moral kaynağı olun. Allah rızası için mübarek günde bunları yapın arkadaşlar. Ramazan'ın mübarek günde yapın arkadaşlar. Lütfen. Bana şaka yapıyorsunuz değil mi? Kesinlikle buradasınız. Lan burada mısınız? Burada değiller arkadaşlar. Bu çocuklar nereye gitti? Arka bahçe falan mı gitmişler diye bakıyorum da. Yok arkadaşlar ya. Orada değiller. Darkcurse sayesi. Of arkadaşlar çok korkmaya başladım şu anda. Mutfakta mısınız? Oruç da yapmadılar arkadaşlar. Sahur da yapmadılar. Bunlar nerede arkadaşlar ya? Allah'ım yarabbim. Tam da arkadaşlar gecenin köründe kalktım ya. Nerede bu çocuklar? Buradalar mı bakalım arkadaşlar? Burada değiller arkadaşlar ya. Bu çocuklar gerçekten nereye gitti arkadaşlar? Kafayı sıyıracağım iyice Darkcurse sayesi ya. Olamaz arkadaşlar. Olamaz ya. Neyse dışarı çıkayım. Allah'ım yarabbim, bir saniye, bunlar ne? Bir saniye. Bu da ne böyle? Burada bir tabela var arkadaşlar. Burayı gösteriyor. Onları kaçırdım. Ha, burnun dibinde beni bulamazsın. Ne diyorsun lan sen? Kimsin oğlum sen ya? Allah'ım yarabbim. Ne demek istemiş ki? Onları kaçırdım. Ha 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 ha. Burnun dibindeyim ve beni bulamazsın demek istemiş. Anladım. Acaba bu kim olur arkadaşlar ya? Senin olabilir mi? Senin öyle bir şey yapacağını sanmıyorum arkadaşlar ya. Olamaz arkadaşlar. Olamaz, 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 olamaz ya. Senin şu anda öbür evde arkadaşlar. Ben bu evde kalmıştım. Gideceğim onun yanına bir hesap soracağım. Göstereceğim şimdi senin. Eğer sen kaçırırsan var ya, onlardan feci bir şekilde intikam alacağım. Göreceksin sen. Hey senin, ben geldim, kapıyı aç.
Engincan bir saniye gelirim hemen, bir saniye.
Allah'ım benim, ne yapıyor bu kız ya, Allah Allah. Ne yapıyor arkadaşlar? 2 saniye falan bekledi de hala gelmedi. Hey senin aşağı gel diyorum sana, çabuk.
Tamam Engincan, geliyorum, bir saniye dedim ya.
Hadi bak, bir saniyen doldu. Çabuk gel buraya, bekliyorum seni.
Engincan, önemli bir durum var. Gecenin köründe gelmişsin.
Evet genelde evet önemli bir durum var. O yüzden geldim yani. <laughs> Genel bir durum.
Ne durum Engincan?
Çocuklar senin yanında mı?
Yok Engincan. Peki senin yanında değil mi?
Hayır, benim yanımda değil ya. İçeri girebilir miyim?
Hayır Engincan, içeriye giremezsin.
Bir saniyeden giremiyorum. Beni burada beklemeni istiyorum.
Neden Engincan?
Hemen şuraya girip geleceğim.
Tamam Engincan, bekliyorum seni kapıda.
Tamam ama bak sadece burada bekleyeceksin.
Tamam Engincan, merak etme, orada bekleyeceğim.
Tamam aferin. Bak sana güvenirim.
Tamam Engincan, bana güvenebilirsin.
Aferin. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop şuradan şöyle dönelim. Tamamdır. Evin arkadaşlar nereden girebilirim? Nereden girebilirim eve ya? Olamaz arkadaşlar. Olamaz Darkcurse sayısı. Eve arkadaşlar bir an önce girmem lazım. Heh, buradaki kapıyı açabilirim arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Açtım arkadaşlar, kapattım. Tamamdır. Mükemmel arkadaşlar. Tamamdır. Senin şu anda orada arkadaşlar. Ben de odaları tek tek falan kontrol etmem lazım. Eğer evde saklıyorsa onları var ya, işini bitireceğim senin bekle. Bekle arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Yavaş şuradaki kapıyı da açmam lazım. Şuradaki kapıyı da açmam lazım.
Engincan nerede kaldın?
Allah'ım yarabbim, şöyle eğileceğim arkadaşlar, tamamdır. Hadi bakalım, öyle açtım kapıyı. Ve burada mı? Ay burada değil arkadaşlar. Tamamdır, şöyle kapıyı tekrar açacağım. Hadi eğilerek gideceğim. Eğilerek gideceğim. Eğilerek gideceğim. Hadi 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 hadi, tamamdır tamamdır. Ah tamamdır. Yukarıya gitmem lazım arkadaşlar şimdi. Bakalım yukarıda mı? Hey burada değil arkadaşlar. Çocuklarım nereye gitti benim ya? Nereye gitti? <laughs> Çocuklarım.
Engin, Dila, Bebek. <laughs> Size bulacağım. Babanız size söz veriyor, tamam mı? Size bir şey bile yapamayacaklar. Olamazlar kuzeysi. Arkadaşlar çocuklarımı kim kaçırdı? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepinize önüne kalp alacağım arkadaşlar. <laughs> Moralim gerçekten çok bozuk ya. Moralim çok bozuk arkadaşlar. <laughs> Ne olamaz çocuklarıma. Olamaz arkadaşlar. Olamaz, olamaz, olamaz. <laughs> Senin tamam, beklemene gerek yok.
Engincan ne oldu? Neden ağlıyorsun? Beni de ağlatacaksın bak.
Tamam senin ya. Bir şey yok.
Engincan gelebilir miyim istiyorsan?
Hayır, gelmeyi falan istemiyorum, tamam mı? Olamaz arkadaşlar, olamaz arkadaşlar, olamaz ya, olamaz. Bir saniye, buradaki eve de bakmadım ben. Abbas'ın evi. Abbas telefonunu aramam lazım. Hadi bakalım arkadaşlar, eve geçeyim, Abbas telefonunu arayayım. Alo kardeşim, nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın ya? Nasılsın, iyi misin?
Bir saniye, sen bu saatlerde uyumuyor muydun?
Kardeşim bu saatlerde birazcık işlerim vardı da.
Nasıl bir tür işlerin vardı Abbas?
Kardeşim telefonu kapatsam iyi olacak.
Nasıl telefonu kapatsam iyi olacak? Lan Abbas konuşsana. Allah'ım yerim, telefonu kapattı arkadaşlar. Kesin Abbas bir şeyler yapıyor arkadaşlar, kesin. Olamaz Darkcurse. Şey gideceğim var ya, Abbas'ı da bir sorgulayacağım. Bekle sen şimdi Abbas, bekle. Ne yapacağım çok iyi biliyorum. Kesin var ya arkadaşlar, bu işte onun parmağı var yani. Çünkü beni yakın zamanda bayağı bir kıskandı. Ailemi arkadaşlar dağıtmaya çalıştı. Sevgilim benden ayırmaya çalıştı. Çocuklarım arkadaşlar bir kere de kaçırmasına yardım etmiş senin. O işte o zaman arkadaşlar. Bunda kesinlikle bir parmağı var bunun. Kesinlikle arkadaşlar, bak göreceksiniz. Hey Abbas, kapıyı aç çabuk.
Dur kardeşim geliyorum.
Çabuk aç diyorum sana kardeşim. Kapıyı kırmak zorunda bırakırsın beni he.
Tamam geliyorum bir saniye.
Bak hala gelmedi arkadaşlar. Hala gelmedi. Hadi hadi hadi. Açmayı başarabildim. Abbas yukarıda mısın lan?
Odadayım kardeşim.
Bir saniye. Bu odada mısın? Abbas! Ne zannediyorsun lan sen?
Babacığım kurtar bizi lütfen. Evet baba lütfen kurtar bizi. Babacığım lütfen.
Tamam çocuklar, merak etme, kurtaracağım. Abbas sakın ama sakın bak kötü bir şey yapayım deme, tamam mı? Bak pişman olursun.
Pişman mı olurum? Ha öyle mi diyorsun kardeşim? Bütün sevdiğim kızları sen alırken hiç pişman olmuyorsun ama.
Bak kardeşim, senin kendisi bana gelip aşık oldu, tamam mı? Sana aşık olmasını bekleyemezdik. Sen birazcık da tipin yok yani. Tipin değil ki kimse senin.
Kardeşim nasıl tipim değil? Ben senden daha yakışıklıyım. Senden daha çok param var.
Kardeşim her şey yakışıklı ve paralı bile iyiliği seven yok, tamam mı? Aşk lazım, aşk kardeşim. Sana aşık olması lazım. Paranla birlikte aşık edemezsin kimseye.
Ederim kardeşim, bal gibi de ederim. Şimdi senden intikamı alacağım. Yapma lütfen yapma. Yapacağım. <laughs> Geri adım at kardeşim.
Tamam, geri adım atıyorum Abbas, merak etme.
Kapıyı da kapat bakalım şimdi.
Bir saniye, kapıyı da kapatıyorum da ne yaptığımı isteyeceksin.
Kapat diyorum sana şu kapıyı.
Tamam kardeşim, kapattım. Ne olacak acaba? Lan Abbas! Çocuklar, çocuklar iyi misiniz?
Babacığım kendimi kötü hissediyorum. Baba ambulans ara.
Çocuklar merak etmeyin, dayanın. Arayacağım. Olamaz arkadaşlar. Hepsini şuraya çıkarmam lazım. Lan Abbas, kaçtın değil mi buradan ha? Seni gidi şerefsiz. Hain kardeşim sen benim. Hainsin lan sen Abbas. Merak etme, ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Çocuklar merak etmeyin. Hepiniz iyi olacaksınız. Size söz veriyorum, tamam mı?
Baba her tarafım çok acıyor. Evet babacığım.
Seni seviyorum.
Çocuklar merak etmeyin, ben de sizi seviyorum. Alo, ambulans mı?
Evet buyurun. 112 acil servis. Bir sorun mu var? Korona için mi vermiştiniz?
Hayır, karantina şeyle ilgili falan yok yani. Çocuklarım galiba birazcık hasar aldılar da. Lütfen ambulans olabilir misiniz?
Evet efendim. Bulduğunuz konuma mı?
Evet, tam dışarıda bulundum konuma.
Tamamdır efendim, merak etmeyin.
Allah'ım yarabbim, konuşmayın evinde çocuklar. Çocuklar konuşsanıza çocuklar, niye konuşmuyorsunuz? Allah'ım yarabbim, bebek göz iyi misin? Oğlum ses ver diyorum sana. Engin, Dila. Olamaz arkadaşlar, çocuklar niye konuşmuyorsunuz? Bakalım şöyle arkadaşlar. Kalp atışları hala nefes almaya devam ediyorlar. Ama arkadaşlar kalpleri gerçekten çok yavaş atıyor şu an Darkcurse sayısı. Olamaz arkadaşlar, nabızları falan çok yavaş atmaya başlamış. Çocuklar merak etmeyin, dayanın. Bunu da atlatacaksınız, size söz veriyorum lütfen. <laughs> Lütfen. Babanız size olacak lütfen. Bu sefer sahip çıkamadım arkadaşlar. Olamaz arkadaşlar, olamaz, benim suçumdan dolayı ya. Arkadaşlar ben suçlu muyum? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz yorumlara kalp vereceğim Darkcurse sayısı. Ben suçlu değilim arkadaşlar. Ben suçlu değilim. Ben değilim ya. <laughs> Arkadaşlar ameliyat alınlar ve şu anda aciller arkadaşlar. Ameliyathandeler. Olamaz Darkcurse sayısı. Çok üzgünüm arkadaşlar ya. Onlara sahip çıkamadım. Benim yüzümden oldu böyle bir şey. Benim yüzümden oldu. Benim yüzümden oldu. Benim yüzümden oldu.
Engincan Bey, buraya girebilir misiniz acaba? Lütfen.
Ha, geldim doktor bey. Ne oldu, iyileştiler mi?
Engincan Bey, maalesef size kötü haberi vermek zorundayım.
Bir saniye lütfen devamını getirmeyin. İyileştiler değil, tamam mı? Lütfen iyileştiler değil.
Engincan Bey, maalesef tüm hatalarımızı yani yaptığımız şeylerden dolayı, ameliyatlardan dolayı ve elimizden geldiği çabalarla birlikte denedik. Fakat onları kurtaramadık.
Bir saniye. Çocuklar. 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 Çocuklar.
Engincan, çocuklarımız.
Maalesef senin. Onlar hayallerini gözleri bunlar. Öldüler senin. Bizim yanımızda kalamadılar. Çocuklar mekanlarınız cennet olsun. Olamazlar kuzeysi. Olamaz. Bunu kimin yaptığını biliyorum.
Engincan, bunu kim yaptı?
Bunu Abbas yaptı. Abbas.
Mavi köfte arkadaşınız mı acaba?
Evet oydu. Ona çok güveniyordum. Kendimden çok güveniyordum arkadaşlar ama onunla birlikte her türlü şey yapıyorduk arkadaşlar. Onunla birlikte gidiyorduk arkadaşlar. Gezmeye gidiyorduk. Luna Park'a gidiyorduk. Çok eğleniyorduk. Abbas bana böyle bir şey neden yapabilir arkadaşlar? Neden yapabilir ya?
Belki de ruhu başka birisi tarafından geçirmiş olabilir Engincan Bey.
Hayır, sanmıyorum böyle bir şey olacağını. Ama intikamını alacağım. Alacağım intikamını. Git buradan, seni sana diyorum. Git ya. Doktor bey sen de çık buradan.
Engincan Bey sakin olun. Engincan sakin.
Hayır, çıkın buradan beni. Çıkın diyorum size. Çıkın çıkın çıkın. Hepiniz çıkacaksınız buradan. Çıkın diyorum size. Çıkın çıkın. İkiniz de çıkın. Sakın çocuklarım yanına bir daha gelmeyin. Yaklaşmayın. Olamaz arkadaşlar. Çocuklarım. <laughs> Çocuklarım merak etmeyin, merak etmeyin çocuklar. Ben bir yolunu bulacağım. Sizi tekrardan geri döndürmeye çalışacağım. İnşallah Allah nasip ederse tekrardan arkadaşlar bir araya kavuşacağız sizinle birlikte. Merak etmeyin. Olamaz çocuklar. Bunu yapan Abbas. Ondan intikamını çok güzel bir şekilde alacağım. Size merak etmeyin. Siz rahat uyuyun, tamam mı? Cennettesiniz siz zaten. Eminim cennette de Darkcurse ailesi. Lütfen yorumlarda arkadaşlar Allah rahmet eylesin yazın. Hepinize yorumlarda kalp atacağım Darkcurse ailesi. Böyle bir acıklı günde lütfen benim moralimi bozmayın arkadaşlar. <laughs> Lütfen yazın yorumlarda. Geçmiş olsun yazın arkadaşlar. Geçmiş olmayacak ama Allah rahmet eylesin yazın. Mekan cennet eylesin yazın arkadaşlar. Olamaz ya. Şunlara bakın arkadaşlar. El kadar çocuklar da ya. El kadar çocuklar. Böyle bir şey yapmayı nasıl kıybildin Abbas ya? Yazıklar olsun sana Abbas. Yazıklar olsun. Çocuğun olunca anlayacaksın sen kardeşim böyle bir şeyin nasıl iyisi olduğunu.